Radha anlayamıyorum. Ben oğluna ne yaptım, ne söyledim ki? Bana bu kadar nefret dolu. Bir finansçıyla buluşmak üzere bara gitmiştim. Beni ve oğlumu çağırmıştı. Beni bütün setin önünde eleştirdi. Bay Batıyan'ın büyük zorluklarla kazandığı bu şöhreti büyük bir dikkatle koruyorum ben, tamam mı? Ama o her fırsatta herkesin önünde şöhretimi zedelemeye çalışıyor, değil mi? Bugün de aynı şeyi yaptı. Az önce gördüklerinin aynını yaptı. Bu hakaretlere ne kadar dayanabilirim bunu bilemiyorum.
Ama asıl yaralanan Madhu oldu.
Radha, katılıyorum. Bizler insan olarak hata yapabildiğimize senin kadar katılıyorum, evet. Ama bu bir robot. Eğer ışıkçı bir vidayı sıkıştıramadıysa ve ışık yere düştüyse bunda benim hatam nedir söyler misin? Ama ben yine de ellerimi birleştirip ondan özür diledim. Ama yok. Yine orada olay çıkardı. Önce sette gelinimin önünde yaptı. Sonra aynı şeyi evde tekrarladı. Radha, benim de benim de kalbim kırılıyor. Ben de insanım. Radha, onu büyüten babası Mohan Kundra vefat ettiğinden beri bu aileye ben bakıyorum. Bu aile için tüm hayatımı riske attım. Karşılığında neler gördüm? Radha, hayatım boyunca ideal koca olmaya çalıştım ve başarılı oldum. Ama bir türlü ona ulaşmayı başaramadım. Skander seni annesi olarak kabul etti ama hayatım boyunca Rishabh'tan baba lafını duymayı bekledim. Çaresizim. Ne yapabilirim ki? Kısmet işte. Alın yazım belki de.
Göster bana. Çok derin olmalı. Uyumadan önce bandajı değiştirmelisin.
Hayır, buna hiç gerek yok.
Senin için olmasa da benim için. Oğlumun hayatını kurtarırken yaralandın. Sana borcumu ödemeliyim. Çok ufak bir karşılık olsa da. Hı?
Ark'ın yerinde başkası olsaydı yine aynı şeyi yapardım.
Gel. Otur. Zaman tüm yaraları iyileştirir. Ama eğer üzerine biraz merhem sürersen ne zararı olur ki? İyi gelir. Bu sıradan bir yara değil. Ama Madhu, acının seni ele geçirmesine izin verme. Nasıl bir ailemiz olduğunu düşünüyor olmalısın. Oğlum annesiyle iyi konuşmuyor. Baba oğul kavga ediyorlar. Rishabh kendi akrabalarına zarar veriyor. Ama Madhu, Rishabh'ım on yedi yıl önce böyle değildi. Eskiden yaralanma gördü mü hemen arkama saklanırdı. Başkasının da olsa. on yedi yıl önce öfkesi kararlarının önüne geçmezdi. Kararları kalbiyle ve sevgiyle alırdı. İnan bana Madhu, onun da bir kalbi vardı. Kimseye zarar vermeyi düşünemezdi. O çok iyi bir insandı.
Ama sonra bir gece korkunç bir şey oldu. Ve öfkesine yenik düşmeye başlar oldu. O geceki olaydan sonra Rishabh tamamen değişti. O büyüyüp arkey olurken benim Rishabh'ım gözlerimin önünde kaybolup gitti. Bugün bile oğlum karşımda dursa bile orada, orada Rishabh'ımı göremiyorum. Oğlumdan nefret ettiğini biliyorum. Ona bunu söylemeyeceğim. Beni sakın yanlış anlama. Onu kabul etmeni de beklemiyorum. Ya da onu affetmeni de. Sadece senden bir şey istiyorum. Oğluma yürekten beddua etme. Sana kötü davransa bile. Çünkü sen de bir kadınsın. Ve bence bir kadın olarak bir annenin hislerini sen de anlayabilirsin.